Acilen. Acilen bir patlama oldu burada. Kimya laboratuvarında patlama oldu, yaralılar var.
Kimse içeri çıkmayacak, tamam mı? İçeri kimse girmesin. Hocam bu tarafa alalım.
Arkadaşlar bu alanı boşaltalım. Hocam şöyle geçin.
Kimya laboratuvarında bir patlama meydana geldi. yirmi beş tane öğrencimiz vardı. Bunları dışarı çıkarma imkanımız olmadı. Ağır yaralı. Artık kontrol sizde.
Alanı boşaltın lütfen.
Abi arkadaşlar abi. Abi arkadaşlar abi. Bir şey olmaz. Abi arkadaşlar abi. Hepsi iyi. Hepsi iyi. Sorun yok. Abi bırak ya. Tamam. Tamam. Hepsi hepsi. Abi
Arkadaşlara teslim edelim.
Omuzunuzda herhangi bir sorun var mı? Çok acıyor. Tamam. Tamam.
İçeride şu anda kimse kalmadı. Laboratuvarda da iki saat sonra, yani havalandırma ünitesini koyduk. iki saat sonra açılacak.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Elinize emeğinize sağlık.
Sağ olun.
Gel burada bir çekim.
Nasılsınız?
Soğutma çalışması yaptık. Herhangi bir sorun yok. Teşekkür ederim. Evet, teşekkürler arkadaşlar. Ee, büyük bir olay yaşadık üniversitemizde. Ee, Fen Edebiyat Fakültesi Kimya Bölümü laboratuvarında yaklaşık yirmi yirmi beş öğrencinin bulunduğu bir ortamda, hocaların bulunduğu bir ortamda bir kimyasal reaksiyon oluştu. O reaksiyondan dolayı hem yangın hem patlama meydana geldi.
E, ilk müdahaleyi kendi ekibimiz yaptı. E, acil durum ekiplerimiz en kısa zamanda da itfaiye ekibi ve AFAD ekibi olay yerine gelerek e, müdahale etmiştir.
Bugün gerçekten çok güzel bir tatbikat geçirdik. Gerçeği aratmayan bir tatbikat oldu. Bu tatbikatı gerçekleştiren İş Sağlığı Güvenliği ekibine, AFAD ekiplerine ve Şanlıurfa Belediyesi itfaiyesine teşekkür ediyorum. İnşallah böyle durumlar yaşanmaz ama biz her zaman bu durumlara karşı hazırlıklıyız ve her zaman görevimizdeyiz.